Şayet Müslümanlar, müminler, şayet Müslümanlar, müminler, eğer Allah'ın sırtı size dönerse, Allah'ın sırtı size dönerse helak olursunuz. Sizin Rabbiniz, yaratanınız, ilahınız, gerçek ilahınız. Bu ilah sizi yaşatan, size nefes veren, sizi yediren, içiren, günlük bütün ihtiyaçlarınızı gideren bir ilah. Sizi seven bir ilah, sürekli sizinle ilgilenen bir ilah. Eğer sizden yüz çevirirse, sırtını dönerse, vallahi hayatın içerisinde hiçbir başarı elde edemezsiniz. Sıfıra sıfır kalırsınız. Hayata geldiğinizde pişman olursunuz. Siz kimsiniz? Benim dinimden yüz çevireceksiniz. Ve Allah Azimüşşan bize ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu men yertedde, bak dikkatli olun. Eğer benim dinimden yüz çevirirseniz, imanın, İslam'ın gerekliliğini, şartlarını yerine getirmezseniz vallahi sizi helak ederim. Hayatınızı benim dinime göre şekillendirmezseniz vallahi sizi helak ederim. Siz bana inanmaz, beni anmaz, benim peşimden gelmezseniz vallahi sizi helak ederim. Dünyada nasibiniz yoktur, ahirette de yoktur. Allah Azimüşşan diyor. Kendisinin sahip olduğu bütün gücü, malı, mülkü, bütün her şeyi sana bahşediyor. Dünya Allah'ın. Dünya Allah'ın. Sen Allah'a uyduğun zaman dünya senin oluyor. Sen dünyanın hükümdarlığını yapabilirsin. Çünkü dünya Allah'ın. İnsanlar hayatlarını, arkadaşlarını, çevresini veya ortamını kendi duygularıyla pekiştiriyor, ona göre hayatını şekillendiriyor. Allah Azimüşşan diyor, ben öyle bir kavim yaratırım, onlar beni sever. Müslüman adamlar, mümin adamlar hayatını bana göre şekillendirir, beni severler. Bir müminin Müslümanın sevmesi nasıl olur? Sevdiği zaman vaktini ona harcar. Zamanını, tenini, bütün hayatını ona verir. Biz Allah'ı seviyorsak şayet ey müminler, ey Müslümanlar, Allah'ı seviyorsak ve Allah'ı sevdiğimizi iddia ediyorsak gideriz Allah'a tam kulluğumuzu yerine getiririz. Allah filan saatte burada toplanın diyor. Gider toplanırız. Allah şu ilmi oku, şu bilgiyi al, şu zikri yap, şu an beni an dediği zaman gider anarız, her şeyi yaparız. Başımız, kellemiz, bütün hayatımız Allah'a fedadır. Çünkü o bizim Rabbimiz. Yürekten seviyoruz. Gerçekten Allah'ı yürekten seviyoruz. Allah diyor, siz ey Müslümanlar şayet